Günaydın. Hayırlı günler diliyorum. Günaydın. Güzel Niksar'ımızdan hayırlı günler diliyorum. Benim baba memleketim Tokat Niksar ve ben baba memleketime geldim. Artık inşallah hayatımı ölene kadar burada sürdürmek istiyorum. Buraya Niksar'a yerleşip ölene kadar burada hayatımı sürdürmek istiyorum. Ve sırasıyla Tokat'ın bütün ilçelerini gezmek istiyorum. Tokat'ın bütün ilçelerini gezmek istiyorum. Davet olursa davetlere giderim. Tokat merkeze gitmek istiyorum. Kur'an'a gönüllü arkadaşlar, burada Tokatlı olup da bu sayfada Kur'an'a gönüllü arkadaşlarla irtibata geçersek Tokat'ın bütün ilçelerini, merkezini ne yapmak istiyorum? Dolaşmak, gezmek istiyorum. O insanlarla tanışmak, güzel insanlarla tanışmak istiyorum. Şimdi şöyle söyleyelim. Bugünkü sohbetimiz Allah'ın ipi. Allah'ın ipi nedir? Allah'ın ipi Kur'an'dır. Kur'an. Pekala, Allah'ın ipine sarılan ne olur? Yani Allah'ın ipi ipi diyorsun da Allah'ın ipine sarılırsak ne olur? Allah'la irtibata geçersek ne olur? Şimdi şuradan başlayalım. Nuh Aleyhisselam efendim, hatırladıklarımı anlatacağım ben. Tabii bir sürü var da, Allah elçileri bir sürü var da hatırladığım kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Nuh Aleyhisselam kendi kavmiyle uzun yıllar mücadele verdi. Ve en sonunda bu mücadeleden artık usandı, usandı, usandı. Ve ne dedi? Rabbim artık ben bunlara bir şey yapamıyorum. Kendisine çok az bir topluluk inandı. İşte ve Nuh Aleyhisselam bu mücadelede o kadar çok yıprandı ki kendi eşi ve oğlu bile kendisine inanmadı. Tabii çok büyük bir yaradır bu. Kendi eşi ve oğlu bile ona inanmadı. Bunlar müşrikti. Dolayısıyla Nuh Aleyhisselam Allah'a iltica etti. Dedi ki Allah'ım ben büyük mücadele verdim. Bunu sen de gördün, sen de şahitsin. Artık ben bittim Allah'ım, ben bunlarla baş edemiyorum dedi. Ve Allah'a iltica etti. Yüce Allah ne yaptı Nuh Aleyhisselam'a? Dedi ki gemi yap. Sivas gibi bir yerde oturuyor Nuh Aleyhisselam. Deniz kenarında değil. Allahu Teala gemi yap diyor. Şunu demedi Nuh. Yani Sivas gibi yerde ben niye gemi yapayım? Hani burada deniz falan yok. Nerede yüzdüreceğiz bu gemiyi falan demedi. Ne yaptı?
Sivas gibi bir yerde, denize uzak bir bölgede hemen Allah'ın emrini alır almaz gemi yapımına başladı. Ve burada ne var? Burada şu var. Allah bize bir emir verdiği zaman, Allah bizden bir şey istediği zaman, Allah bize bir yol gösterdiği zaman hiç tereddüt etmeden o yola gireceğiz ve o yolda yürüyeceğiz. Ve bu nedir? Allah'a karşı duyulan büyük imanın eseridir. Nuh Aleyhisselam'ın Nuh tufanı zaten biliyorsunuz. İşte böyle bir imtihandan geçti ve Allah'a iltica etti, Allah'a sığındı. Yüce Allah da dedi ki ona, sen gemi yap, gerisine karışma. Ve o da hemen Sivas gibi yerde gemi olmaz demedi. Ne yaptı? O da hemen imanına iman kattı ve dedi, aldı keseri, baltayı, o zaman işte alet edevatını aldı, gemi yapımına başladı. Tabi o gemi yapımı sırasında müşrikler onunla dalga geçtiler, bir sürü hakaretler ettiler. Oralara girmiyorum zaten, çok uzun şeyler. Ama burada örnek alacağım şey nedir? Kayıtsız şartsız Allah'ın emrine riayet etmek ve sıkıştığımız zaman Allah'a iltica etmek. Allah'ı anmak, Allah'a yalvarmak. Niye? Allah bize şah damarımızdan daha yakın da ondan. Nuh Aleyhisselam Allah'a iltica etti ve bittim ya Rabbi dedi. Allah da dedi ki sen gemi yap, gerisine karışma. Bir çözüm, bir yol gösterdi Nuh'a. Çıkış yolu gösterdi. Pekala. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri tarafından ihanete uğrayıp kuyuya atılması ve Yusuf'un kuyuda Ya Rabbi sana sığınıyorum demesi, Allah'a iltica etmesi sonucunda ne oldu? Allah'ın ipi kuyuya uzatıldı. Görünürde biz onu diyoruz ki kervancılar ipi uzattı. Kervancılar görünürde öyle kervancılardı, doğru, ama o ip Allah'ın ipiydi. Niye? Yusuf Allah'a iltica etti. Allah'ım dedi, bu kuyunun dibinde beni kim kurtarabilir? Sen kurtarabilirsin ya Rabbi dedi. Sana iltica ediyorum, sana sığınıyorum Allah'ım dedi. Ve Allah ipini ona uzattı ve Yusuf'u kuyudan çıkardı. Bizler de her sıkıştığımız an Allah'a iltica edelim, Allah'a yalvaralım. Şah damarımızdan daha yakın olan Allah'ımıza yalvaralım. Aynı ip bize de uzatılacaktır. Bundan adım kadar eminim. Ve ben bunu kendi hayatımda çok kez yaşadım.
Bittim dersen Allah yetişir. Bittiğin anda Allah yetişir. Yeter ki sen Allah'a iltica et. Yeter ki sen Allah'ın ipine yapış. Yeter ki şah damarından daha yakın olan Allah'ı düşün. Düşünelim. Ben, sen, hepimiz düşünelim. Gece uyurken, kalkarken, yatarken Allah'ımıza hamd edelim, şükredelim. Allah'ımızın büyüklüğünü düşünelim. Allah'ımızın yüceliğini düşünelim. Ve sürekli ona da ondan yardım dileyelim. Derdin ne kadar büyük olursa olsun, derdin ne kadar büyük olursa olsun, hiçbir dert Allah'ın rahmetinden büyük değildir. Dolayısıyla derdinin büyüklüğüne yanıp durma. Allah'a iltica edelim, Allah'a iltica edelim, Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım ve ya Rabbimiz bizi korur, korur. Rabbimiz ne yapar biliyor musunuz? Ne diyor ayet-i kerime? Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır ve daha iyi bir kolaylık vardır. Yani dolayısıyla sen zorluklar yaşayabilirsin. Senin hayatın çekilmez olabilir. Ama Allah'a iltica et, Allah'la bağını kur, Allah'ın ipine yapış. Eminim ki Yüce Allah seni bu düştüğün dardan kurtaracak ve seni daha iyi bir noktaya getirecek. Ama nasıl? Allah'ımıza iltica edersek, Allah'ımızla bağımızı kuvvetlendirirsek, şah damarımızdan bize daha yakın olan Allah'ımıza yalvarırsak, eminim ki kesinlikle kesinlikle Yüce Allah bizi koruyacaktır. Bundan adım kadar eminim. Allah'ın koruyuculuğuna girmek, Allah'ın koruması altına girmekten daha büyük bir şey var mı ya? Allah'ın korumasının altına girmek istiyorsak Allah'a iltica edeceğiz. Allah'ı düşüneceğiz. Rabbimizi düşüneceğiz. Rabbimizin büyüklüğünü düşüneceğiz. İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Babasıyla sınandı. Babası sürekli ona hakaret ediyordu. Müşrik bir babası vardı İbrahim'in ve sürekli hakaret ediyordu. O da babasıyla sınandı. Oğluyla sınandı İbrahim Aleyhisselam. Putları kırdı biliyorsunuz Kabe'deki ve ne yaptı? Tek başına bütün müşriklere meydan okudu. Ve emin olun bakın, İbrahim nasıl tek başına bütün müşriklere meydan okuduysa, siz de, biz de, ben de, sen de imanımızı kuvvetlendirirsek, Allah'la irtibatımızı arttırırsak, vallahi de tallahi de biz de dünyaya meydan okuruz. Niye?
Allah'ın ipine sarılmak insana korkunç bir güç verir. Müthiş bir güç verir. Ve bu gücü ele geçirdiğin zaman da ne yaparsın? Dünyaya meydan okursun. Nasıl meydan okursun? Allah'ın emir ve yasaklarını anlatırsın, korkmazsın. Diyorlar ki öldürürler. Öldürsün ya, bir canımız var ya. Zaten ölmeyeceğiz. Bir tek canımız var değil mi? Vallahi de billahi de tallahi de diyorum ki Ali Yavuz olarak ben 1000 tane canım olsa, her birini ayrı ayrı alsalar, her birini öldürseler, yine ben Allah'ın emir ve yasaklarını anlatmaktan vazgeçmem. Neden? Çünkü Allah'ın ipine yapıştım. Allah'ın ipine yapışalım. Allah'ımızın ipine yapışalım. Kopmaz ipine yapışalım. Allah'ımızla irtibatı kesmeyelim. Dua edelim, iltica edelim ve bu dualarımızı, ilticalarımızı arttıralım. Arttırdıkça nimetlere boğulursunuz. Arttırdıkça lütuflara boğulursunuz. Ve hiç anlamazsınız Allah size neler hazırlar neler. Yeter ki sizler Allah'a iltica edin. Ve aklınıza, hayalinize gelmeyecek güzelliklerle karşılaşırsınız. O zaman ne yapacağız? Her zorlukta Allah'a iltica edeceğiz. Ve düzlüğe çıktığımız zaman da ilticamızı arttıracağız, şükredeceğiz. Yani gemi batarken Allah'a iltica ediyorsun. Gemi karaya çıktığı zaman ilticadan vazgeçersek nankör oluruz. En büyük nankör kimdir? İnsanlardır. Dolayısıyla ne yapacağız? Her zaman zor anımızda, güzel anımızda, iyi anımızda, kötü anımızda Allah'ımızı anmaktan geri durmayacağız. Kötü duruma düştüğümüz zaman Allah'ımıza yalvaracağız. Allah'ımız bizi iyi duruma getirdiği zaman da Allah'ımıza şükrümüzü arttıracağız. Teşekkür edeceğiz ya. Seni denizde boğulmaktan kurtardı. Seni kötü halden kurtardı. Seni stresten kurtardı. Sen niye unutuyorsun Allah'ı diye Ali Hoca'ya sorar Allah. Ya ben şimdi Niksar'ımızda çok huzurluyum, çok rahatım. Efendim, niçin? Allah'ımızın sık sık sımsıkı ipine yapıştım da ondan. Ve sizler de her türlü dertte, her türlü tasada, her türlü sıkıntıda, ailevi olabilir, efendim maddi olabilir, manevi olabilir, bütün ruhsal sıkıntılarınızda da her şeyde, her şeyde, her şeyde Allah'ı anmaktan geri durmayalım.
Sonra Yusuf kiminle sınandı? Yusuf Züleyha ile sınandı. Züleyha da çok güzel bir hatundu. Yusuf da Züleyha'yı arzuluyordu aslında. Fakat Allah'ın koruması altında olduğu için dur dedi Allah, dur. Dur Yusuf, nereye gidiyorsun? Yangına gidiyorsun dedi. Ve Yusuf'u Allah korudu. Niçin? Yusuf kuyudayken Allah'a iltica etmişti ya, o ilticadan hiç vazgeçmedi de ondan. Hiç Allah'ı bırakmadı da ondan. Allah'ı bırakmayan Yusuf'u Allah bırakır mı? Allah'ı düşünen Yusuf'u Allah düşünmez mi? Biz de Allah'ımızı düşünürsek Allah'ımız bizi düşünmez mi? Ya Allah'ımıza iltica edelim. Allah'ımıza yalvaralım. En kötü durumlarda, en dibe vurduğumuz durumlarda, intihar hali yaşadığımız durumlarda, intihara meyilli olduğumuz durumlarda dahi Allah'ımızı düşündüğümüz an Allah'ımız bizi oradan çekip çıkarır ve deriz ki Rabbim sana şükürler olsun. Daha dün cehennem hayatı yaşarken bugün cennetteymişim gibiyim derim. Deriz. Ali Yavuz öyle diyor. Sizler de öyle diyeceksiniz. Nasıl? Allah'ın ipine sımsıkı yapışarak, sımsıkı sarılarak. Şimdi burayı böyle söyledik. Yusuf ne yaptı? Züleyha'yı arzuladığı halde Allah'ın koruması altında olduğu için ne yaptı? Yusuf onu işlemekten, o kötülüğü işlemekten efendim beri durdu. Ve ne dedi? Allah'ım bunların benden istedikleri kötü işi yapmaktansa hapse düşmeyi yeğlerim dedi. Hapse düşmeyi tercih ederim dedi. Ben de diyorum ki Firavun'un sarayında vezir olmaktansa dağ başında garip bir çoban olmayı yeğlerim. Bir daha tekrar ediyorum. Ali Yavuz'un sözü bu. Firavun'un sarayında vezir olmaktansa dağ başında garip bir çoban olmayı tercih ederim. Evet. Bu kadar yani. Gelelim şimdi Allah Resulüne. Allah Resulü de küçük yaşta ne diyor Allah'ımız? Seni biz yetimken koruyup kollamadık mı? Ya ne yaptı Allah'ımız? O seçilmiş kulu kolladı. O seçilmiş Muhammed'i kolladı ve onu yetimken efendim amcası ve dedesi ona baktı.
Kolladı. Ne diyor Allah'ımız yine? Seni diyor fakirken zengin kılmadık mı? Ya, öyle bu masallara inanmayın. Hani Allah Resulü karnına taş bağlamış bilmem şudur budur falan. Ya Allah'ın ayeti var ya. Siz ne anlatıyorsunuz ya? Siz ne anlatıyorsunuz? Nasıl insanları kandırıyorsunuz ya? Ne diyor Allah'ımız? Sen fakirken biz seni zengin kılmadık mı? Allah'ımız diyor ki biz seni zengin kıldık. Onlar da diyor ki efendim Muhammed karnına taş bağlıyordu. Neyden? Açlıktan. Siz Muhammed'in karnına karnına taş bağladığını anlata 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 sizler milletin cebindeki paraları aldınız ve saraylarda, köşklerde yaşamaya başladınız. Ama hala Muhammed'in karnına taş bağladığını anlatan Nihat Hatipoğlu, sorarım size ne kadar ücret alıyor bu televizyon programlarından? Gittiği yerlerden ne kadar para götürüyor Nihat Hatipoğlu? Ey Nihat Hatipoğlu, Allah senden bunu soracak. Ey diğer Kur'an'a yanlış anlatanlar, Kur'an'ı masal gibi anlatanlar, Allah sizden bunun hesabını soracak. İnsanların paralarını söğüşleyenler, Kur'an'ı para için satanlar, din, Allah'ın kitabını şarkı türkü gibi okuyanlar, mutlaka sizden Allah bunun hesabını görecek. Bundan şüphe yok. Ey hıyanet, ey Hıyanet İşleri Başkanlığı, sizlerden de Allah hesap soracak. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim Muhammed. Ne oluyor? Mağarada yine Allah tarafından korunuyor. Dolayısıyla Muhammed'e hakaretler yapılıyor, Muhammed taşlanıyor, bir sürü tehlikelere maruz kalıyor ve bütün bunlardan en fazla sınav olanlar kimlerdir? Allah elçileridir. Allah elçileri büyük sınavlara tabi tutulurlar ve bu sınavlarda gösterdikleri dirayet, mücadele, efendim, azim, sabır, bunlar hepsi denenir. Şöyle bir şey de söylüyorlar. Diyorlar ki haksızlığa karşı uğradığın zaman sabret. Tabii ki sabredeceğiz. Ama miskin miskin oturmayacağız. Haksızlığa uğradığımız zaman mücadele vereceğiz. Kanuni, hukuki her türlü mücadeleyi vereceğiz. Sabır budur yani. Sabrı da yanlış anlatıyorlar. Sabır nedir diyorlar? Miskin miskin oturmak. Benim kaderimde bu varmış de çekil kenara. Her türlü zulme ses çıkar. Ma bu değil sabır. Sabır Önce karşılaştığım en kötü durumla ne yapmak? Yüzleşmek, onunla başa çıkmak, çıkmaya çalışmak ve o kötü durumdan kurtulmak için bir taraftan Allah'a iltica ederken bir taraftan da normal yapmamız gereken işleri yapmak. Yani zulümle mücadele etmek, zalimle mücadele etmek. Şimdi Allah Resulü'nde anlattık. Allah Resulü'nün daha çok olayları var. Üstüne işkembe açılıyor, atılıyor, hakarete uğruyor falan. Böyle çok şeyler var. Ama şunu söyleyeyim. Efendim, Allah kendine iltica edeni kollar. Belki bunu ben anlattıktan sonra, bu videoyu dinledikten sonra birçok kardeşimiz diyecek ki, ha ya şurada da Allah beni kolladı. Birçok kardeşimizin başına olağanüstü işler geldi. Yani nedir? En darda kaldığı zaman, en sıkışık kaldığı zaman bir baktı, bir yerden bir imdat ulaştı. Neden? Çünkü o kendisi Allah'la irtibata geçti. Allah'ın ipine yapıştı. Allah'a yalvardı. Allah'a iltica etti. Şah damarımızdan bize daha yakın olan Allah'ımıza yalvardı. Bizler de ne yapacağız? Şah damarımızdan bize daha yakın olan Allah'a iltica edeceğiz. Allah'a yalvaracağız. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Bunu asla unutmayalım. Derdin ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın rahmetinin yanında senin derdin çok küçük zerre kadar kalır. Sen kendi derdini abartma. Sen Allah'a iltica et, dertleri nasıl çözüldüğünü anla. Bir taraftan mücadelene devam ettir. İşte işsizsen iş aramaya devam ettir. Ama bir taraftan da Allah'a iltica etmeyi unutma. İşte sağlık sorunun varsa hastaneye gitmeyi ihmal etme. Ama yine Allah'a iltica etmeyi unutma. Dolayısıyla bütün zorluklarda, yaşadığımız bütün zorluklarda ne yapacağız? Allah'ın kopmaz sımsıkı ipine yapışacağız. O ip de nedir? Kur'an'dır. O ipe sımsıkı yapışırsak ne yapar? Cenab-ı Allah bizi her türlü zorlukta korur ve kollar. Bundan emin olun. Bak bundan adınız kadar emin olun. Ama ne yapalım? Sağlam bir şekilde Allah'ımıza iltica edelim. Sağlam bir şekilde Allah'ımıza iltica edelim. Bakın şimdi kim geldi? Hamza Derdi Yok abim geldi. Vallahi ben bu Hamza Derdi Yok abimi her dertlendiğimde arıyorum ve <laughs> sağ olsun o da benim dertlerimi azaltıyor. Baboş nasılsın? Baboş iyi misin?
Şimdi ben bu yani bir daha tekrar ediyorum. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır ve daha iyi bir kolaylık vardır. Şaşıracağınız bir kolaylık vardır. Dolayısıyla Allah'a iltica edenler bu kolaylıkla tanışacaklardır. Yeter ki Allah'ımıza iltica edelim. Yeter ki Allah'ımızla bağımızı kuvvetlendirelim. Yeter ki Allah'ımızın yüceliğini düşünelim, büyüklüğünü düşünelim. Gökyüzüne baktın, milyarlarca yıldız var. Daha sayısını bilim adamları bilmiyor ya. Direksiz duruyor bunlar. Ya bunu hangi kudret, hangi güç durduruyor diye düşünelim ya, tefekkür edelim ya. Müthiş bir şey. Ve bu müthiş kuvvete, bu müthiş güce sırtımızı yaslarsak daha bize kimse bir şey yapabilir mi? Nedir o sırtını yaslamak? Kur'an'la hemhal olmak. Kur'an'ı tanımak, Kur'an'ı tanımak, Kur'an'ı okumak, Kur'an'ı anlamak. Kur'an'ı anlarsak ne olur? Allah'ımızı anlarız. Allah'ımızı anlarsak ne olur? İşte o korkunç kuvvete kendimizi yaslamış oluruz. Büyük kuvvete ne yaparız? Tutunmuş oluruz. O büyük kuvvet bizim arkamızda olduğu sürece Allah'a hamdolsun, kimse sizi yıkamaz. Yeter ki Allah size yüz çevirmesin. Yeter ki Allah size küsmesin. Bütün dünya size darılsa da, bütün insanlar size darılsa da, bütün insanlar küsse de, bütün insanlar sizi dışlasa da, size kötü davransa da, yeter ki Allah'la bağını koparma ve inan ki sen daha güzel insanlarla tanışacaksın. Allah senin karşına daha güzel insanlar çıkaracak. Ve Allah senin karşına daha güzel imkanlar sunacak Allah sana. Dolayısıyla yeter ki ne yapacağız? Sabretmesini, şükretmesini bileceğiz. Ve tabii dediğim gibi bir taraftan da mücadelemizi efendim yapacağız. Allah'ın sımsıkı ipine yapışanlar asla mağdur kalmaz. Hem bu dünyada hem de mahşerde. Ve bunun örneklerini mutlaka herkes kendi hayatında görmüştür. Bugünkü sohbetimiz bu kadar. Güzel Niksar'ımızdan saygı selamlarımı sunuyorum ve bütün Tokat'ın ilçelerini gezmek istiyorum. Buradan da bir mesaj olsun. Tokatlı kardeşlerimiz beni ararlarsa, ilçelerde irtibat kurarsak, Tokat merkezde irtibat kurarsak, bütün Tokat'ı taramak istiyorum ve böylece Kur'an dostlarıyla hemhal olmak istiyorum. Buradan da duyurmuş olayım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın.